En sevdiğin pozisyon ne?
Forvet.
Peki hemen şu an şurada seninle birlikte olmak istediğimi söylesem ne derdin?
Birlik ve beraberliğe en çok
Var ya, bu herif net gay.
Şansıma sıçayım ben gerçekten.
Kim gay ya?
Hesabı ister misin?
Anlayamadım Pelin, ne oluyor?
Ya arkadaşım, madem tercihlerin farklı niye beni buraya çağırıyorsun ya? Ayıp değil mi?
Ne oluyor ya?
Hanımefendi, lütfen biraz sesinizi alçaltır mısınız?
Bir dakika ya. Kim gay?
Arkadaşım uzatma, tamam.
Ne tercihi ya?
Ya düpedüz gaysin, anladık. Hadi.
Ah ya, hanımefendi bilmiyor muydu?
Ne diyorsun oğlum sen?
Tuvalette bana hükmedeceğini söyledi.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
Ayrıca efendim olduğunu ve o söyleyene kadar kıpırdamamam gerektiğini söyledi.
Usludur demişsin işte çocuğa.
Ya ben penisimle konuşuyordum. Bundan da utanacak değilim. Seks bağımlısıyım ben. Tedavi görüyorum.
Gay değilsin yani.
Ne geyiği ya? Ne geyiği? Şurada iki tane bardak birbirine şınk şınk etse ben kendimden geçiyorum.